Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımdan almış olduğum farklı bir içli köfte tarifi var. Bu tarifi hep beraber e, sizlerle yapacağız. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaklaşık böyle yüz elli gram kadar tereyağımızı e, tenceremize alıyoruz. Tereyağımızın erimesini sağlıyoruz. Şimdi aşama aşama yaparken anlatacağım arkadaşlar. Yağımız eridikten sonra üzerine dört yüz gram iki kez çekilmiş ince kıymamızı ekliyoruz. Kıymamız çok yağlı olmasın, çok da yağsız olmasın arkadaşlar. Böyle hafif yağlı bir kıyma olursa daha güzel olur. Şimdi kıymamızı da şöyle güzelce kavurmaya başlayalım. Üzerine arkadaşlar üç tane büyük boy soğanı çok ince e, doğradım. Şöyle rendeleme noktasında e, ince doğramamız gerekiyor. E, bu içli köftemizin içini hazırlamak için soğanını tekrar çok güzel karıştırıyoruz. Ve şimdi üzerine arkadaşlar kırmızı pul biber ekeceğim. Bir dolu tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber. Bunu böyle arkadaşlar kavura kavura e, soğanı zaten içerisinde ölecek. Sürekli böyle ara ara karıştıra karıştıra güzelce kavurmamız gerekiyor. Evet, şimdi kırmızı pul biberimizi ekliyorum. Yine tekrar güzelce karıştırıyorum. Her zaman pul biberi soğan kavrulurken ekliyorum arkadaşlar. Nedenini söylüyorum. Ee, hem e, tadını daha güzel veriyor hem de rengini daha ortaya çıkarıyor. Sonradan eklediğimiz zaman rengini e, dışarı çıkarmıyor. Evet, şimdi salçamızı ekliyoruz. Biber salçası bir kaşık, bir kaşık da domates salçası. Tekrar karıştırıyoruz. Evet, salçamızı da arkadaşlar ne kadar çok yakarsak yemekle beraber, ne kadar çok kavurursak e, o kadar lezzetli olur. Böyle salçayı so- yemeğimize eklediğimiz zaman kavurma aşamasını uzun tutalım. Altını kısalım ocağımızın ama uzun tutalım. Evet, kuş üzümü ekliyoruz. Dolma fıstığı ekliyoruz. Ve toz şeker ekliyoruz arkadaşlar.
Ee, bir su bardağı dolusu toz şeker. İnanılmaz güzel. Ben normalde şekersiz de yapıyorum. Ee, bir kere dediğim gibi iki kez yapmıştım. Bir keresinde şekersiz yapmıştım. Yine o şekersiz içli köfte tarifim de kanalımda var. Hatta çok izlendi, çok da beğenildi. Ee, şimdi bu sefer de şekerli yapıyorum ama şekerli efsane. Kesinlikle şekerli deneyin. Yani inanamayacaksınız. Lezzeti on numara. Ya zaten yorumlara yazarsınız bana. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi kırmızı dolma fıstığımızı, kuş üzümümüzü ekledikten sonra tuzumuzu ve çok ince kıyılmış maydanozumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ve karabiberimizi ekliyoruz. Böyle bolca baharatlı baharatlı olsun. Şimdi e, doğrayıcıdan değil, böyle elimle kırdım onları arkadaşlar. Bolca ceviz. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar ceviz. Çünkü bunun e, en güzel yapan, e, lezzet katan bir tanesi ceviz. Şimdi arkadaşlar bu iç harcımı ben buzdolabına soğuyacak, buzdolabında bekleteceğim. Hatta bir gece bekleteceğim. Normal bölümünde ama buzluğunda değil. Şimdi iç bulgurunu hazırlamaya başlayalım. Evet, üçüncü bardağımızı koyduk. dört su bardağı bulgurumu şimdi ben makinede yoğuracağım için e, yoğurma hazneme koyuyorum. Biraz kimyon. Olmazsa olmaz. Çok lezzet katıyor. Kısır yaparken de koyun arkadaşlar. Kimyon bulgura çok yakışıyor. Ve biraz karabiber ve kırmızı toz biber. Şimdi biz biraz bulgurumuzu şişirme işlemine geçeceğiz. Üzerine kaynar su ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bulgurumuzun şişmesi, şişmesi için arkadaşlar, evet, üç su bardağı kaynar suyumuzu bulgurun üzerine koyduk. Böyle bir saat kadar bekleteceğim. Bulgurumuz birazcık şişsin bu şekilde. Evet, şimdi hem biraz da soğudu bulgurumuz hem şişti bulgurumuz. Üzerine arkadaşlar irmik ekliyorum. Bir su bardağı irmik ekliyorum ve tekrar kaynar su ekliyorum.
Şimdi iki adet de yumurta kullanacağım arkadaşlar. Evet, toplamda beş su bardağı un kullanmış olduk, su kullanmış olduk arkadaşlar. E, tuzunu ekliyorum. iki adet yumurta ekliyorum. Şimdiye kadar arkadaşlar beş su bardağı kaynar su kullandık. E, bir su bardağı un kullanıyorum. Hatta bir e, yarım su bardağı kullanalım. Yani bir buçuk su bardağı un kullanmış olduk. Şimdi makinemin haznesini takıyorum. Yoğurma haznesini takıyorum. E, hamurumu yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Su gerektikçe su ekleyeceğim yine arkadaşlar. Bir su bardağı daha ekledik. Toplamda altı su bardağı un kullanmış olduk. Su kullanmış olduk. Kaynar suyla beraber makinemi çalıştırıyorum. Yüksek devirde arkadaşlar yaklaşık yirmi beş dakika kadar makinemde bu şekilde hamurumu yoğuruyorum. Ama makinemi çok ısıtmak istemiyorum. Böyle durduruyorum. iki üç dakika duruyor. Tekrar çalıştırıyorum. O şekilde makinemi çalıştırdım arkadaşlar. Hamurum macun gibi oldu gördüğünüz gibi. Evet, istediğim gibi oldu. Ee, birazcık daha da e, katı da olabilir ama gayet yeterli. Şimdi iç harcımızı buzluk, buzluğa koymadık. Normal buzdolabının bölümüne koymuştum ben. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Ee, içli köftemizi açmaya. Bir bölümünü yuvarlak yapacağım, bir bölümünü uzun yapacağım arkadaşlar. Şimdi dedim ya, <laughs> ben bir Karadenizliyim ve Karadeniz'de kesinlikle içli köfte hiç yapılmaz. Hiç kimse yapmaz. Ee, o yüzden e, bendeki cesaret yürek yemiş gibi bir cesaret. Hayatımda e, ilk defa içli köfte yapmıştım. O kanalımda var. İnanın kimse inanmamıştı bana, yani ilk defa yaptığımı söylemiştim yine o zaman da. Emine Hanım şaka yapıyorsunuz. İlk defa yapılmış bir içli köfte değil bu. Hani eliniz de çok alışık. Elim herhalde sürekli yemek yapmaya ve hamura alışık olduğu için sanıyorum çok acemilik çekmiyorum bu konuda. Ee, ve yine söylüyorum, hayatımda ikinci kez içli köfte yapıyorum arkadaşlar. Ee, bir kusurum olursa bunu baştan söylüyorum. Şimdi bunu ben öğrendiğim arkadaşım bana dedi ki Emine dedi e, çok ince açılmaması gerekiyor. Şekerli bir içli köfte. E, bunu çok fazla inceltmene gerek yok. Hani bulgurunu e, elinle açmana gerek yok. Gördüğünüz gibi zaten açabiliyorum parmağımla. E, biraz daha inceltmek istesem biraz daha da inceltebiliriz ama sanıyorum ye, e, gerek yokmuş. Şöyle toparlayalım.
Ama çok zevkliymiş. Ben şimdi <laughs> benim buzluğum şu anda bayağı bir dolu. Bayağı bir yiyecekler var içerisinde. Böyle buzluğum e, şey olduktan sonra e, arkadaşlar biraz boşaldıktan sonra e, bolca yapıp buzluğa atacağım. Karantina döneminde evimizde hem de hazır yemek olmuş olur. Ama şekerli mutlaka deneyin. Çok güzel. E, tam ölçüsünü, tarifin tam ölçüsünü arkadaşlar şeyi de vereceğim zaten, e, videomun alt kısmında yazacağım. Malzeme listesini birebir oradan hepiniz bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir bölümünü böyle uzun yapacağım. Bir bölümünü de e, yuvarlak yapacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bir tepsimin içerisine yerleştiriyorum açtıklarımı. E, diyeceksiniz niçin yağlı kağıt serdiniz? Böyle çok hafif yapışma olabiliyor tepsinin altında. Yapışmaması için ben yağlı kağıt seriyorum. Veya böyle ko- koyacak olduğunuz e, tepsinizin çok hafif e, yağlayabilirsiniz. Çok hafif böyle elinizle çok hafif bir sıvı yağ sürerek tepsinize sürebilirsiniz. Yapışmasını istemiyorum. Çok fazla yapışmıyor ama gene ister istemez e, birazcık yapışabiliyor. O görüntü olmaması için, hani yapışacağı anlamında değil de o görüntüyü elde etmemek için, yapışmaması için e, garantiye alıyorum. Şimdi yuvarlağını yapacağız. Şimdi bunu bana öğreten arkadaşım demişti ki bunun özelliği yuvarlak olmasıdır. Ama ben bir bölümünü de uzun yapmak istedim. Bir bölümünü yuvarlak yapacağım. Evet, bu arkadaşımın kayınvalidesi Hataylı olduğu için kayınvalidesi öğretmiş onlara. Ama gerçekten ben şekerlisini yedikten sonra vay dedim. <laughs> Normali hiç yenmezmiş yani. Şekerli o kadar güzel. Denemiyoruz, denemediyseniz kesinlikle deneyin. Efsane bir lezzet. Yani ben kesinlikle ee, şekerli yani. Evet, şimdi ben bayağıca bir çıktı. Bu ölçüden bayağı çıktı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir tepsi, bir de şu tabakta var ve bir de bu kadar. Bayağı sayı miktarı da bayağı fazla. Ben şimdi bunları biraz buzlukta atacağım arkadaşlar. Buzlukta donduracağım. Sertleştikten sonra saklama poşetlerine koyup saklayacağım. Peki buzluktan çıkardıktan sonra buzluktan çıkardıktan sonra arkadaşlar, şimdi ben çıkardım bunları buzluktan ve e, dinlen, dinlendireceğim arkadaşlar. Yumuşamaya başladıkları zaman e, kızgın bir şekilde atmayacağım onları yağın içerisine. Biraz yumuşayacaklar. Yumuşadıktan sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Geçiyoruz daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, şimdi alt üst nar gibi kızarana kadar pişireceğiz onları. Benim arkadaş bana şey demişti, yani bulgurunu yaparken istersen salça koyarsın içine, istersen e, bulgurunu yoğururken e, isteyen salça koyabilir arkadaşlar, isteyen sade yapabilir. Tamamen e, her iki şekilde de oluyor. Yani hani şu şekilde olur, bu şekilde olmaz diye bir şey yok. E, salçalı yapmak isterseniz salçalı yaparsınız, sade isterseniz sade yaparsınız. Şimdi biz bunu sade yaptık ama bu tarifi yaparken, yapmak isterseniz yaparken e, bulgurunuza ben salçalı yapmak istiyorum derseniz yoğururken arkadaşlar salçanızı ekleyebilirsiniz. Ama kesinlikle e, yapın. İç harcı o kadar lezzetli ki, yani e, çok lezzetli. Malzeme listesini birebir yazacağım arkadaşlar. Mutlaka deneyin. E, bana da <laughs> haber verin arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Sizin görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Evet, şimdi kızartma işlemini bitirdikten sonra arkadaşlar e, yanında maydanoz, limon, artık ne seviyorsanız mis gibi afiyetle tüketebilirsiniz. Elim çok yandı, çok sıcak çünkü. Evet, ister limon sıkın, ister sade yiyin ama muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin. Mutlaka bu karantina dönem, <laughs> karantina dönemlerinde buzluğunuzda e, olmazsa olmazlarınızdan bir tanesi olsun. Ben yapamam demeyin. Gerçekten bunu ben yaptıysam hepiniz yapabilirsiniz. Yani e, ben de hayatımda ikinci kez içli köfte yaptım arkadaşlar. Yapamam demeyin. Kendinize güvenin ve yapacağınıza inanıyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.